ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Videoları beğeniyorsak likelayalım. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like'tan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Aselsan, Tera, Adese, Peker Gayrimenkul, Gülermak, Tehol hakkında dedikodu yapacağız. Geri kalan kağıtlara akşam saat onda canlı yayın var. Orada bakmaya devam edeceğiz ki bu kanalda her akşam saat onda yayın var arkadaşlar. Yayın paneline katıl üyeleri yaz yazabiliyor ama üye olmayanlar da canlı olarak izleyip fikir edinebiliyor. Akşam saat onda buluşalım dedikten sonra Borsa İstanbul'un ana grafiği ile dedikoduya başlayalım. elli altı puanlık bir tepki aldı yukarı yönlü, on bin dokuz yüz yetmiş puan ile kapanışa gittik arkadaşlar. Biliyorsunuz TÜİK'in açıklanan enflasyon verileri ile birlikte on bin dokuz yüz kırk yediden yukarı yönlü güçlü bir tepki almıştık. Hemen öbürsü gün o şişmenin havasını tekrar yeniden aşağı doğru aldılar. Sebepsiz bir yere aşağı doğru döküldük arkadaşlar. Bu dökülmenin akabinde ufak bir tepki alabiliriz yukarı yönlü demiştim ki on bin dokuz yüz kırk yedinin üstüne çıkmak hedefimizdi. Üzerine çıkıp orada kapanışa gittik arkadaşlar. Yarın on bin dokuz yüz kırk yedinin üstündeki yerimizi koruma çabası içerisinde olacağız Borsa İstanbul'da arkadaşlar. Yani iyi fiyat, iyi haberleri fiyatlıyormuş gibi yapıp tekrar yeniden aşağı doğru döküyorlar arkadaşlar. Kötü bir haber oldu mu iki kat daha fazla döküyorlar. E şimdilik nötr negatif bir durum olmamasına rağmen dün çok fena bir silkeleme geldi. Bugün de onun ufaktan bir toparlamasını yaşadık. on bin dokuz yüz kırk yedinin üstünde kalmak öncelikli hedefimiz olacak Borsa İstanbul'da. Şimdi kağıtlarımızdan Aselsan. Bu arada bu kağıtların hepsi dün çok fena dökülmüştü. Bugün iyi performans gösterenler oldu. Özellikle de Tera zirvesini tazeledi. A D S yüzde beş nokta seksen ikilik güçlü bir tepki aldı. Aselsan çok iyi bir bilanço açıklamasına rağmen yüzde bir nokta altmış ikilik bir geri çekilme yaşadık arkadaşlar. Aselsan'da saçma sapan hareketler var. İçindeki koca kafalı beklentilerin tersine tersine fiyatlamaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi Aselsan'da arkadaşlar ne yapmıştı? İkinci çeyrek bilançosunda dört milyar gibi muazzam bir, e, karlılık açıklayarak yedi yüz tane şirketin içerisinde iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde en iyi bilanço açıklayan şirket olmuştu. Ve üçüncü çeyrek bilançosunda da dört milyarın da üzerine çıktı. dört milyar yedi yüz elli milyon gibi bir, e, karlılık açıkladı. Çeyreklik karlılık geçtiğimiz, e, önceki çeyreğin daha da iyisini açıklamasına rağmen. Gerçi önceki çeyrekte de en iyi bilançoyu açıkladı. beş gün aşağı gitmişti arkadaşlar. Yine, e, şaşırtmadı. E, bugün de iyi bir bilanço açıklamasına rağmen aşağı doğru döktüler Aselsan'ı. Şimdi arkadaşlar çok da önemli değil. Burada Aselsan'da aylardır bakıyoruz. Ne konuşuyoruz? Yükselen trend çizgisine bir şekilde yanaşacaktır bu kağıt arkadaşlar diye defalarca kez konuşmuştuk. Şurada görüyorsunuz ne zaman yükselen trendi aşırı bir şekilde terk etse bir şekilde testere yaparak arkadaşlar yeniden dönüyor. Yani şu tepe noktasına baktığımızda yüz seksen yedi liradan yüz yetmiş liraya kadar aşağı doğru dökülüp yükselen trende kendisini dayadıktan sonra yukarı yönlü güçlü bir zıplama yapmıştı. Yaklaşık elli liralık bir performans sergiledi burada.
Ve burada da arkadaşlar yine yükselen trendten çok fazla açıldı. Bir şekilde yükselen trende yeniden yanaşacaktır arkadaşlar diye konuşmuştuk ki şu anda bulunduğumuz yer yükselen trend çizgisine neredeyse burnunu dayadı diyebiliriz arkadaşlar. Yani artık buradan her halükarda yukarı doğru güçlü bir sıçrayış gelebilir önümüzdeki günlerde. yüz doksan iki lira yirmi kuruş destek noktamız arkadaşlar. Aynı zamanda yükselen e, trend çizgimizin de kesiştiği bölge. Yani burada yüz doksan iki lira yirmi kuruşu gözetleyeceğiz destek noktası olarak arkadaşlar. Buradan tekrar yeniden yukarı yönlü tepki alıp belki de iki yüz elliye doğru zıplayabilir arkadaşlar. Dediğim gibi yükselen trende yanaştık. Artık bundan sonra yukarı yönlü güçlü bir tepki almasını bekleyeceğiz. Destek noktamızda bilelim yüz doksan iki lira yirmi kuruş. Diğer kağıdımız Tera. yüzde dört nokta sıfır dokuzluk müthiş bir sıçrayış yaptı arkadaşlar. Hisse başına dokuz lira. iki yüz yirmi dokuz liraya getirdi fiyatını ve zirvesini tazeledi arkadaşlar. Eski zirve noktasını görüyorsunuz. iki yüz yirmi sekiz lira kırk kuruş olarak orada görünüyor. Hemen onun üzerine çıkarak zirvesini tazeledi ki daha da yukarıya bir miktar daha tepki alması beklenir arkadaşlar. Niye beklenir? Görüyorsunuz içerisinde bulunduğu kanalı arkadaşlar. Aşağı doğru geldi. Kanalın oradan yukarı doğru sıçrayarak yukarıdaki kanala kafayı vurması beklenir arkadaşlar ki yukarıdaki kanala kafayı vurursa da iki yüz otuz iki lirayı görür. Yani yarın iki yüz otuz iki lirayı test etmeye çalışacak kağıdımız. Oradan sonra tekrar yeniden düzeltme hareketi gelirse de iki yüz yirmi sekiz lira kırk kuruşu destek olur. Hani burası da çok güçlü bir destek değil aslında. Şu aşağısı daha güçlü arkadaşlar. Şunu şöyle aşağı alalım. Zirveyi zaten halihazırda şey yapmış oldu arkadaşlar. Tazelemiş oldu. Yani bundan sonraki süreçte aşağıda destek noktası olarak iki yüz yirmi bir lira yirmi kuruşu gözetleyeceğiz arkadaşlar. Şunu şöyle şuraya alalım. iki yüz yirmi bir lira yirmi kuruşu e, gözetleriz. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar tam da denk getiremiyorum da iki yüz yirmi bir lira yirmi kuruş arkadaşlar. Elim terli olduğu için e, laptopun şeyini tam şey yapamıyor. E, parmak işaretleri şey yapmıyor. iki yüz yirmi lira yirmi kuruş arkadaşlar destek noktası olarak gözetleyeceğiz. Dediğim gibi burada arkadaşlar iki yüz otuz iki lira yarın hedef noktamızda olacak arkadaşlar Tera yatırımda. Diğer kağıdımız Adese. yüzde beş nokta seksen ikilik müthiş bir sıçrayış yaptı. üç lira seksen iki kuruşa getirdi fiyatını. Adese'de arkadaşlar yüzde dört yüz bölünmeye gittiydi biliyorsunuz arkadaşlar. yüzde dört yüz bölünmeye gidince herkes çok makul fiyata indi. Ben de alayım, herkes çok makul fiyat ben de alayım derken arkadaşlar e, sistematik bir robotu var biliyorsunuz, hisse robotu adamların. Bunlar giriş çıkış yapan e, şeyi hacim kontrol ediyorlar. Herkes çok ucuzladı, ben de alayım ben de alayım diye içine atladıkça robot işlem hacminden çok fazla kişinin girdiğini tespit ettiği zaman aşağı doğru ufak ufak döker, insanları korkutmak için arkadaşlar. yüzde dört yüzlük e, bayağı hatırı sayılır bir oranda bölünmeye gitti üzere arkadaşlar.
Kağıdımız. Herkes içine atlayınca algoritmanın robotu, yani hisse robotu aşağı doğru sürmeye başladı. Sıyırdı kağıdı ve burada arkadaşlar üç lira altmış kuruş destek noktası olarak çok iyi çalıştı. Görüyorsunuz iki kez arkadaşlar buradan destek bulmayı başarmıştı. üç yetmiş dördün üstünde günü kapatmak bizim için önemliydi. Çünkü orayı daha önce yokladık, kıramayıp tekrar yeniden iki kez yoklamıştık. Bir yokladı aşağı indi, tekrar yokladı, tekrar aşağı indi arkadaşlar ve bu seferki performansı ile üç yetmiş dördü yukarı atmayı başardı arkadaşlar. üç lira doksan kuruş yeni hedef noktamız olacak. Destek noktamız üç lira yetmiş dört kuruş artık. üç yetmiş dört aşağıda destek noktamız, üç lira doksan kuruş da yukarıda hedef noktamız olacak arkadaşlar. Bir yerden sonra yukarı doğru sürecektir kağıdı diye düşünüyorum demiştim ki bence iyi bir performans gösterdi. Buradan arkadaşlar yukarı yönlü zıplayıp yeni zirvede yapabilir. Sadece birazcık sabırlı olmamız gerekiyor. Yarın dediğim gibi üç lira doksan kuruşu hedef noktası olarak gözetleyeceğiz. Hedef noktasını gözetleriz ama destek noktaları daha önemli arkadaşlar. Bunları aklımızda tutalım. üç yetmiş dört desteğimiz arkadaşlar. Yani kırmızı açılış yapar, işler kötü gider, kötü bir haber akışı falan gelirse buraya tutunmaya çalışacağız. üç lira yetmiş dört kuruşu destek olarak aklımızda bulunsun. üç yetmiş dört desteğimiz, üç doksan yarın hedef noktamızda olacak arkadaşlar. Diğer kağıdımız Peker Gayrimenkul yüzde sıfır nokta elli ikilik bir performans, cılız bir performans gösterdi. altı kuruşluk on bir lira altmış bir kuruş ile kapanışa gitti. Peker Gayrimenkul biliyorsunuz e, Tera Yatırım bunun da arkadaşlar e, hissesinin çoğunluğunu alarak patron koltuğuna oturdu. Artık kontrol e, Tera Yatırım'da ve hatta ismini de değiştireceğini duyurmuştu Peker Gayrimenkul'ün arkadaşlar. E, şimdilik kağıdımıza baktığımız zaman yatay bir performans sergiliyor. Durumu çok kötü değil, iyi de değil. Yani yukarı yönlü tepki de almıyor, aşağıda gitmiyor. Aşağıdaki destek noktasını görüyorsunuz. on bir lira on dokuz kuruş ile yukarıdaki on iki lira on kuruşun tam ortasında arada duruyoruz arkadaşlar ve tam bir yatay performans sergiliyor. Burada kağıdımız aşağı doğru tepki alsa dahi çok sıkıntı değil arkadaşlar. on bir lira on dokuz kuruşu aşağı atmadığı sürece panik yapmaya gerek yok. on bir on dokuz. on bir on dokuzu bileceğiz. Buraya aşağı kırmadığı sürece beklemeye devam değer yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Dinlenmesini tamamladıktan sonra yukarı yönlü yine güçlü bir tepki alabilir kağıdımız. Görüyorsunuz yukarı tepki, düzeltme hareketi, tepki, düzeltme, tepki ve şurada düzeltme yaptıktan sonra testere yapmaya başladı. Yukarı gitti, tekrar bir miktar aşağı doğru çekildi ve yataya sardı kendini. Yani bulunduğu yer iyi. E, buradaki kar realizasyonundan sonra tekrar yeniden yukarı yönlü güçlü tepki alıp on üç lira elli kuruş seviyesine doğru hamle yapabilir kağıdımız arkadaşlar. Sabırlı olup bekleyeceğiz. Dediğim gibi şu on bir lira on dokuz kuruşu destek olarak bilelim. Hani burada esneme payı, esneklik e, payı diyelim buna arkadaşlar. on bir lira on dokuz kuruşu aşağı atmadığı sürece burada sessizce beklemeye değer bence arkadaşlar. on bir lira on dokuz kuruşu destek noktası olarak gözetleyeceğiz. Hedefimiz on iki lira on kuruş olacak arkadaşlar.
Diğer kağıdımız Gülermak yüzde sıfır nokta yetmiş üçlük bir e, yukarı yönlü performans gösterdi arkadaşlar. yüz doksan üç lira yetmiş kuruş ile kapanışa gitse de yüz doksan beş liranın yine üzerine çıkamadık arkadaşlar. Orayı iğne attı ama yine de tekrar yeniden aşağı doğru çekildi arkadaşlar. Şurada bir çıkmayı denemiştik. Üzerinde kalabilirsek zirveye gözümüzü dikeceğiz demiştik ki üstünde kalamayıp tekrar yeniden yükselen trende doğru bir süzüldük arkadaşlar. Yine yukarı yönlü tepkimizi bulduk. Bulunduğumuz yer hiç fena değil. Yani zirveden uzak değiliz arkadaşlar. Hala kağıdımız zirveye göz kırpıyor diyebiliriz. Yarın yüz doksan beş liranın üstüne çıkmaya çalışacağız ki yüz doksan beş lira yukarı atabilirsek iki yüz lira dört kuruşa gözümüzü çevireceğiz arkadaşlar. Yükselen trend çizgisini görüyorsunuz. Bence çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Ee, yükselen trendin üstünde kaldığımız sürece sıkıntı yok. Buradan ufak ufak tırmanacak, yukarı zirveye doğru gelecektir arkadaşlar. Ha, burada sıkıntı nedir? Aşağı inerken iki günde üç günde aşağı iniyor. Buradan tekrar yukarı doğru e, aynı seviyeye çıkana kadar aradan bir iki hafta geçiyor. Bu birazcık can sıkıcı açıkçası. E, yarın yüz doksan beş lirayı gözetleyeceğiz. Bu kağıtta da arkadaşlar üç yüz üç yüz elli liralar hedef noktam olarak gözetliyorum. Ben yüz yirmi beş lira halka arz fiyatı vardı. Birçok kağıt yüzde üç yüz, yüzde beş yüz yaparken bu da hala yüzde yüz bile yapamadı. yüzde yüzü görmek için iki yüz elli liraya gelmesi gerekiyor. Halka arz fiyatını biliyorsunuz yüz yirmi beş liraydı. E, iki yüz elli liraya gelirse ancak Gülermak'ta yüzde yüz yaptı diyebiliriz. Gülermak'ın bilançosunu da merak ediyorum. İkinci çeyrek bilançosu gayet iyi gelmişti arkadaşlar. Bundan sonra yeni bilançosunu da üçüncü çeyrek bilançosunu da iyi geleceğini tahmin ediyorum ben açıkçası. E, o gelen bilançoyla birlikte belki de bu hafta zirveye doğru tepki alabiliriz arkadaşlar. Yarınki hedefimiz yüz doksan beş liranın üstüne atma çabası olacak arkadaşlar. yüz doksan beş lirayı yukarı kırmaya çalışacağız. Evet, diğer kağıdımız Tehol. Bugün aşağı doğru sıyırdı. yüzde iki nokta doksan dokuzluk bir dökülme yaparak kırk lira yirmi altı kuruş ile kapanışa gitse de kağıdın bulunduğu yer gayet iyi arkadaşlar. Yani panik yapacak bir seviyede değiliz. Şimdi Tehol'ü dün de konuşmuştuk. Ne konuşmuştuk? Ee, dün ayın dördüydü. Rüçhan pazarının kapanış günüydü arkadaşlar. Rüçhan paylarının satı, e, da, dağıtışında son gündü. Rüçhan pazarı daha önce kapandı da pay dağıtımında son gündü. Ayın dördü arkadaşlar. Ayın dördünü geride bıraktıktan sonra hemen ayın beşinde demiştim. Agresif hareketler görebiliriz. Ama yukarı doğru ama aşağı doğru bilemiyorum demiştim. Agresif hareketi bugün gösterdi ama <laughs> maalesef aşağı doğru gösterdi arkadaşlar. Yani burada da birçok in-, yeni insan girdi. Çok popüler oldu aslında kağıt ve birçok insan alım yapınca yukarı doğru sürmekte de naz yapıyorlar. Ama kağıdımızın grafiğine baktığımız zaman bulunduğumuz yer hiç de fena değil. Yani tap noktasına çıktıktan sonra yatay performans gösteriyor diyebiliriz kağıdımıza.
Zirvenin bir nefes altındayız arkadaşlar. Çok da sıkıntı değil. Daha önce de söylemiştim. Aşağıda şöyle esneklik pay verirsek otuz dokuz yirmiye aşağı atmadığı sürece sıkıntı yok arkadaşlar demiştim ki hala otuz dokuz lira yirmi kuruşun bir hayli üstünde ve yatay bir performans sergiliyor. Buralardan tek bir hamleyle güçlü bir hamle yapsa yine zirveye göz göze gelebilir arkadaşlar. Yani kağıdımızı bugün e, derince bir düzeltme hareketi attı ama boşluk vererek attı. Agresif hareket gösterebilir derken burada e, boşluk vererek aşağı attı kendini arkadaşlar. Ondan sonra da yatay bir performans e, sergiledi. E, tekrar yeniden yukarı doğru kırk bir lira otuz kuruş yukarıda hedef noktamız olacak. kırk bir otuza doğru tepki almaya çalışacağız arkadaşlar. Aşağıda destek noktamızı da otuz dokuz lira yirmi kuruş olarak belirleyelim. Yani e, normalde şuradan tekrar destek buluyor zaten de arkadaşlar şurada. O kırk lira seviyesinden destek buluyor. kırk liraya aşağı atmıyor ama biz burada esneklik payı da verelim ki ne olur ne olmaz. Yani otuz dokuz lira yirmi kuruş benim için güzel bir fiyat. Buraya aşağı atmazsa ben sıkıntı yok diyebilirim. Yani burada testere yapabilir, yatay performans gösterebilir. otuz dokuz yirmiyi destek noktası olarak bileceğiz. Aşağıda buranın altına inmediği sürece sıkıntı yok arkadaşlar. kırk bir lira otuz kuruş da yukarıda hedef noktamızda olacak. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat onda canlı yayın var. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.